Cool.
Yemekleriniz nerede? Vay canına, işte buradalar. Harika, hadi bakalım. Nancy'de soğan, Ende sakız ve Jill'de karpuz şeklinde bir lollipop. İnanılmaz bir şey. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Hmm, ne kadar tatlı. En lezzetli karpuz gibi. Kızlar özür dilerim ama acele edemem. Her tadını çıkarmak istiyorum. Hala yorulmadınız mı beni beklemekten? Tamamdır, neredeyse bitiriyorum. Gerçekten çok yoruldum ama hiç bitmiyor. Aa, biliyorum. Sadece buna ihtiyacım var. Tamamdır, neden korkuyorsunuz? Eğlenceli olacak. Ha, korkmayın, merak etmeyin. Sadece böyle parçalayacağım lollipopumu hazır. Şimdi ise pipetle şekeri çok hızlı şekilde yiyeceğim. Evet. Nasıl da havalı bir şey düşünmüşüm. Ah leziz. Son parça kaldı.